F sabit, G birim fonksiyondur. Olduğuna göre f4 kaçtır? F fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre tanım kümesindeki bütün sayıları değer kümesinde tek bir sayıya eşlemektedir. Böylece kuralının fx eşittir c biçiminde olması gerektiğini biliyoruz. Tanım kümesindeki bütün sayıları değer kümesinde bir tek sayıya eşliyor. Biz de o sayıya c dedik. Mesela 1'i c'ye eşliyor, 2'yi c'ye eşliyor, 3'ü c'ye eşliyor şeklinde düşünebiliriz. G fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre G fonksiyonu da tanım kümesindeki sayıları değer kümesinde yine aynı sayılarla eşlemektedir. Yani kuralı gx eşittir x şeklindedir. Böylece 1'i 1'e, 2'yi 2'ye, 3'ü 3'e eşlemektedir şeklinde düşünebiliriz. Belirttiğimiz gibi tanım kümesindeki her sayı yine kendisine eşlemektedir. F3 artı G2 bize 6 olarak verilmiş. F fonksiyonu sabit fonksiyondu ve tanım kümesindeki her sayıyı c'ye eşlediğini ifade etmiştik. O halde 3'ü de c'ye eşleyecektir. G fonksiyonu da birim fonksiyondu. Yani tanım kümesindeki her sayıyı kendisine eşliyordu. O halde 2'yi yine 2'ye eşleyecektir. Böylece G2 de 2 olur. O halde C artı 2 eşittir 6 oldu. Buradan C'nin değerini 4 olarak elde ederiz. C 4 olduğuna göre f fonksiyonunun tanım kümesindeki bütün sayıları 4'e eşlediğini anlıyoruz. Bize f4 soruluyordu. O halde f fonksiyonu 4'ü de yine tanım kümesindeki bütün sayıları 4'e eşlediği için bu 4'ü de yine 4'e eşleyecektir. Olduğuna göre m çarpı n çarpımının değeri kaçtır? Burada fx'in fonksiyon olduğunu belirtelim. Fx fonksiyonunun kuralına baktığımızda kesirli bir ifade görüyoruz. Burada paydayı 0 yapan x değerleri tanım kümesinde olursa paydanın 0 olması durumunda sıfırdan farklı bir sayının sıfıra bölümü tanımsız olacağı için bu sayıların eşlemesi yapılamaz. Böylece bu sayılar tanım kümesinde açıkta kalacağı için fx fonksiyon olmaz. Bu nedenle paydayı 0 yapan değerler tanım kümesinde yer almamalı. Burada paydayı 0 yapan x değerine baktığımızda x eksi n eşittir 0'dan x eşittir n olur. Yani n değeri paydayı 0 yapmakta. Belirttiğimiz gibi eğer bu n değerini tanım kümesine koyarsak burada ifade tanımsız olacağı için bu n değerinin, n elemanının eşlemesini yapamayız. Eşlemesini yapamayınca tanım kümesinde açıkta kalmış olur. Böylece de fx fonksiyon olmaz. Bu nedenle n'yi tanım kümesinden çıkarmalıyız.
Ve f fonksiyonunun tanım kümesine baktığımızda bütün reel sayılar içerisinden burada 2'nin çıkarıldığını görüyoruz ki o halde tanım kümesinden çıkarılan bu n değerinin böylece 2 olduğunu anlıyoruz. O halde n değerini 2 olarak elde etmiş olduk. Değer kümesine baktığımızda 4'ün değer kümesinden çıkarıldığını görüyoruz. Burada değer kümesinden çıkarılan sayının fx fonksiyonunun ters fonksiyonunun paydasını 0 yapan sayı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi fx fonksiyonunun ters fonksiyonunu elde ederek onun paydasını 0 yapan sayıyı görmeye çalışalım. Notumuza baktığımızda fx eşittir ax artı b bölü cx artı d biçimindeki fonksiyonlar için tersini bulurken a ile d'nin işaretleri ve yerlerinin değiştiği ifade edilmiş. Baktığımızda a ile d sayılarının yerlerini ve işaretlerini değiştiriyoruz. Artı d sayısı alt taraftan üst tarafa geliyor. Eksi d olarak buraya gelmiş gördüğümüz gibi. Artı a da yukarıdan aşağıya eksi a olarak gelmiş ve böylece burada belirtildiği gibi a ile d sayıları yerlerini ve işaretlerini değiştirmiş ve fx fonksiyonunun tersi elde edilmiş. Diğer ifadelerin aynıyla yerlerinde olduğunu görüyoruz. Sadece a ve d sayılarının işaretleri ve yerlerini değiştireceğiz. O halde burada fx fonksiyonunun tersini bu özellik yardımıyla elde edersek f üzeri eksi 1x eşittir. Buradaki a ve d yerindeki sayıların m ve eksi n olduğunu görüyoruz. Eksi n'yi yukarıya artı n olarak alıyoruz. X'i ve artı 4'ü aynen yazıyoruz. Böylece üst taraf nx artı 4 oldu bölü. Buradaki x'i yine aynen yazıyoruz. Ve yukarıdaki artı m sayısı aşağıya eksi m olarak geliyor. Böylece alt tarafta x eksi m oldu. Böylece fx fonksiyonunun tersinin kuralını elde etmiş olduk. Şimdi bunun paydasını 0 yapan değere baktığımızda x eksi m eşittir 0'dan x eşittir m'nin paydayı 0 yapan değer olduğunu anlıyoruz. Burada değer kümesinden çıkarılan sayının fx fonksiyonunun tersinin paydasını 0 yapan değer olduğunu ifade etmiştik. Böylece m'nin de 4'e eşit olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde bize sorulan m çarpı n çarpımının değeri m'yi 4, n'yi de 2 olarak elde ettiğimize göre 4 çarpı 2'den 8 olur.
Olmak üzere olduğuna göre f üzeri eksi 1 x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? F üzeri eksi 1 x fonksiyonunu, yani fx fonksiyonunun ters fonksiyonunu arıyoruz. Bir fonksiyonun tersi bulunurken ilk olarak fx yerine y yazılır. İkinci adımda x'i yalnız bırakmaya çalışırız. Üçüncü adımda x'i yalnız bıraktığımızda elde ettiğimiz ifadede y yerine x yazarak fonksiyonun tersini elde etmiş oluruz. X'i yalnız bırakabileceğiniz bütün fonksiyonların tersini elde ederken bu yöntemi kullanabilirsiniz. Fx fonksiyonunu buraya aldık. İlk olarak fx yerine y yazılacağını ifade etmiştik. O halde fx yerine y yazıyoruz. Böylece y eşittir karekök x eksi 2 eksi 1 oldu. İkinci adım x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle eksi 1'i eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Böylece y artı 1 eşittir karekök x eksi 2 oldu. Karekökü kaldırmak için eşitliğin her iki tarafın karesini alırsak buradaki kare ile kökün sadeleştiğini düşünebiliriz. Birbirini götürdüğünü düşünebiliriz. Böylece y artı 1'in karesi eşittir x eksi 2 oldu. Son olarak eksi 2'yi de eşitliğin diğer tarafına gönderirsek x'i yalnız bırakmış olacağız. Y artı 1'in karesi artı 2 eşittir x oldu. Böylece belirttiğimiz gibi x'i yalnız bırakmış olduk. Şimdi elde ettiğimiz bu ifadede y yerine x yazdığımızda artık ters fonksiyonun kuralını elde etmiş oluyoruz. X artı 1'in karesi artı 2 ters fonksiyonun kuralıdır. X artı 1'in karesini açarak seçeneklerdeki gibi elde edelim. Ters fonksiyonun kuralını açtığımızda x kare artı 2x artı 1 olduğunu biliyoruz. Burada artı 2 de var. Böylece ters fonksiyonun kuralını x kare artı 2x artı 3 olarak elde etmiş olduk. Burada son olarak f fonksiyonu ile f fonksiyonunun ters fonksiyonunun kuralı arasındaki ilişkiler üzerinde konuşmak istiyoruz. F fonksiyonu bir sayıyı eşlerken bu kuralı kullanmakta. Kurala baktığımızda f fonksiyonunun x sayısını buraya eşlediğini, yani karekök x eksi 2 eksi 1'e eşlediğini görüyoruz. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Bir sayıyı 2 eksiğinin karekökünün 1 eksiğine eşliyor şeklinde ifade edebiliriz. Böylece 6 sayısını nereye eşleyeceğine bakarsak x yerine 6 yazdığımızda önce 6 eksi 2, yani sayının 2 eksiği, sonra karekökü, sonra da 1 eksiği var. 6 eksi 2 4 oldu. 4'ün karekökü 2 oldu. 2 eksi 1 de 1 oldu. Böylece tanım kümesindeki 6 sayısını 1'e eşleyeceğini anlıyoruz.
F fonksiyonu 6'yı 1'e eşliyorsa ters fonksiyonun da 1'i 6'ya eşleyeceğini biliyoruz. Peki ters fonksiyon 1'i 6'ya eşlerken acaba hangi kuralı kullanmakta? F fonksiyonu bir sayıyı 2 eksiğinin karekökünün 1 eksiğine eşlemekteydi. Acaba f fonksiyonunun tersi 1'i 6'ya eşlerken hangi kuralı kullanıyor? İşte bu kuralı burada elde etmiş olduk. F fonksiyonunun ters fonksiyonunda ne yapıyormuş? Bir x sayısını x artı 1'in karesinin 2 fazlasına eşliyor. Yani bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Sayıyı sayının bir fazlasının karesinin 2 fazlasına eşliyormuş. Buradan f1'i elde ederek doğruluğunu görelim. F eksi 1, 1'i düzeltiyorum. X yerine 1 yazdığımızda 1'in 1 fazlasının karesinin 2 fazlası, 1'in 1 fazlası 2, karesini aldık 4, 4'ün 2 fazlası da 6. Evet, gerçekten 1'i 6'ya eşlediğini görmüş olduk. Böylece f fonksiyonu bu kuralı kullanırken tersinin de bu kuralı kullandığını elde etmiş oluyoruz. Son olarak kuralı biraz daha bu fonksiyona göre basit düzeyde olan bir fonksiyon üzerinden yine fonksiyonun kuralı ile ters fonksiyonun kuralı arasındaki ilişkiyi görmeye çalışalım. Burada fx fonksiyonunun kuralı 2x olsun. Yani bir sayıyı 2 katına eşliyor. X'e alıyor, 2x'e eşliyor. Böylece tanım kümesindeki 1'i 2 katı olan 2'ye eşleyeceğini, 2'yi 2 katı olan 4'e eşleyeceğini söyleyebiliriz. Bu durumda f fonksiyonunun tersinin kuralı ne olacaktır? Tersine baktığımızda o da 2'yi 1'e, 4'ü 2'ye eşliyor. Fonksiyon sayıyı 2 katına eşlerken ters fonksiyonda sayıyı yarısına eşliyor. 2'yi 1'e, 4'ü 2'ye. O halde x'i nereye eşleyecek? Yarısı x bölü 2'ye eşleyecek. İşte böylece ters fonksiyonun kuralını da ifade etmiş oluyoruz. Olduğuna göre a kaçtır? Buradaki eşitliğe baktığımızda f fonksiyonunun tersinin 5'i 2'ye eşlediğini görüyoruz. Bu durumda f fonksiyonu 2'yi 5'e eşleyecektir. Böylece f2'nin 5 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bu bilgiyi kullanmak için bu eşitlikte x gördüğümüz yere 1 yazarsak böylece burası 1 artı 1'den 2 olur. Biz de f2 bilgisini kullanabiliriz. Burası f2 oldu belirttiğimiz gibi. 2 üzeri 1 2. Böylece burası 2 artı a oldu. F2 5 olduğuna göre 5 eşittir 2 artı a'dan a'nın değerini 3 olarak elde etmiş oluyoruz.
F bir doğrusal fonksiyondur. Olduğuna göre f2 kaçtır? F bir doğrusal fonksiyon olduğuna göre kuralını fx eşittir ax artı b olarak ifade edelim. Buradaki eşitliğe baktığımızda f fonksiyonunun tersinin 7'yi 5'e eşitlediğini görüyoruz. O halde f fonksiyonu 5'i 7'ye eşitleyecektir diyebiliriz. Benzer şekilde burada da f fonksiyonunun tersi 11'i 7'ye eşitliyorsa f fonksiyonu 7'yi 11'e eşitleyecektir. F5 eşittir 7 bilgisini kullanmak için fx fonksiyonunun kuralında x gördüğümüz yere 5 yazarsak f5 eşittir. Burada da x yerine 5 yazdığımızda 5a artı b olur. Ve f5 7'ye eşitti. Böylece 5a artı b eşittir 7 elde ederiz. F7 eşittir 11 bilgisini elde etmek için fx fonksiyonunun kuralında x gördüğümüz yere 7 yazarsak böylece f7 eşittir. X yerine 7 yazdığımızda burası 7a olur. 7a artı b olur. F7 11 olduğuna göre o halde 7a artı b'yi 11 olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu iki denklem yardımıyla a ve b'yi elde etmeye çalışalım. Üstteki denklemi eksiyle çarparak b'leri sadeleştirebiliriz. Üstteki denklemi eksiyle çarptığımızda eksi 5a eksi b eşittir eksi 7 olur. Alttaki denklemi aynen yazıyorum. 7a artı b eşittir 11. Denklemleri taraf tarafa topladığımızda belirttiğimiz gibi b'ler sadeleşiyor. Eksi b ile artı b. Böylece 2a eşittir 4'ten a'nın değerini 2 olarak elde ediyoruz. Denklemlerden birinde a gördüğümüz yere 2 yazarak b'yi de elde edelim. Burada a yerine 2 yazdığımızda 5 çarpı 2 10. 10'dan 3'ü çıkarmamız durumunda sonuç 7 olacaktır. Böylece b'nin de eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. Böylece fx fonksiyonunun kuralını a'yı 2, b'yi de eksi 3 olarak elde ettiğimize göre fx eşittir 2x eksi 3 olarak elde etmiş oluyoruz. A yerine 2'yi, b yerine de eksi 3'ü yazdık. Bize f2'nin değeri sorulduğuna göre x yerine 2 yazarsak 2 çarpı 2 eksi 3'ten 4 eksi 3'ten f2'nin değerini 1 olarak elde ederiz. İkinci yol olarak şu şekilde de düşünebiliriz. Daha önce bir soruda bu yöntemi kullanmıştık. F5'in 7 ve F7'nin 11 olduğunu elde ettikten sonra tanım kümesindeki değerleri buraya, değer kümesindeki değerleri de buraya yazalım. F fonksiyonu 5'i 7'ye eşliyor. 5'i bu tarafa, 7'yi bu tarafa ve 7'yi de 11'e eşliyor.
7'yi bu tarafa, 11'i de bu tarafa yazdık. Böylece şunu söyleyebiliriz. Tanım kümesindeki 5 değeri 7 olurken 2 artar. Böylece tanım kümesinde 2 artma olduğunda değer kümesinde buna karşılık eşlenilen sayılara baktığımızda 7'den 11'e çıkmış ki bu 4 arttı anlamına gelir. O halde tanım kümesindeki 2 artmaya karşılık değer kümesinde 4 artış oluyor. F2'nin değerini arıyorduk. 2'yi de buraya yazarsak 2'den 5'e gelirken 3 artma olur. O halde tanım kümesindeki bu 3 artmaya karşılık acaba değer kümesinde ne kadar artma olur? Şimdi bunu elde etmeye çalışacağız. O halde orantı kurabiliriz. Tanım kümesindeki 2 artmaya karşılık değer kümesinde 4 artma oluyorsa tanım kümesindeki 3 artmaya karşılık değer kümesinde ne kadar artma olur? 2 katı olduğunu görüyoruz. Böyle yapalım. 2 katı diye yazıyorum. O halde burası da yine 2 katı olmalı. 3'ün 2 katı 6 olduğuna göre 6 artma olacağını anlıyoruz. O halde buradaki değeri elde edelim şimdi. 7'den 6'yı çıkararak elde edebiliriz. Buradaki değerin böylece 1 olduğunu anlıyoruz. 1, 6 artarsa 7 olur. Böylece tanım kümesindeki 2'nin değer kümesinde 1 ile eşlendiğini, yani f2'nin değerinin 1 olduğunu böylece elde etmiş oluyoruz. 5 7'ye eşlenmişti. 7 11'e ve böylece biz de 2'nin de 1'e eşleneceğini elde etmiş olduk. Olduğuna göre f üzeri eksi 1 x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? F fonksiyonunun ters fonksiyonunun kuralını elde etmeye çalışacağız. Bunun için daha önce ifade ettiğimiz yöntemi kullanmaya çalışacağız. Eşitliğimizi de aşağıya aldık. Olduğuna göre f üzeri eksi 1 x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? F fonksiyonunun ters fonksiyonunun kuralının istendiğini görüyoruz. Bunun için daha önce bir fonksiyonun tersi bulunurken ifade ettiğimiz bu yöntemi kullanmaya çalışacağız. Eşitliğimizi aşağıya aldık. İlk olarak fx yerine y yazarak başlıyoruz. Daha önce yaptığımız gibi. Burada fx görüyoruz. Fx yerine y yazacağız. Burada fx görüyoruz. Yine fx yerine y yazıyoruz. Böylece x çarpı y eksi 2x eşittir y artı 6 oldu. İkinci aşamada x'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Burada ve burada x'leri görüyoruz. Eşitliğin sol tarafında x'ler ortak diyebiliriz. Böylece x parantezine alabiliriz. Burada y kalır. Eksi burada da 2 kalır. Y eksi 2 oldu. Eşittir y artı 6. Böylece çarpımı durumunda olduğunu düşündüğümüz y eksi 2 eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek x'i yalnız bırakmış oluyoruz. Y artı 6 bölü y eksi 2. Böylece artık ters fonksiyonun kuralını yazabiliriz. F üzeri eksi 1 x eşittir. Elde ettiğimiz bu ifadede y gördüğümüz yere x yazıyorduk. O halde x artı 6 bölü x eksi 2 olarak ters fonksiyonun kuralını elde etmiş oluyoruz. Fx sabit fonksiyon olmak üzere olduğuna göre f1 kaçtır? Fx fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre tanım kümesindeki bütün sayıları değer kümesinde bir tane sayıyla eşlediğini biliyoruz. Değer kümesindeki bu sayının c olduğunu düşünelim. F fonksiyonu tanım kümesindeki bütün x sayılarını değer kümesinde hep c ile eşlesin. Böylece bu eşitliği aşağıya aldığımızda f fonksiyonu belirttiğimiz gibi tanım kümesindeki bütün sayıları c'ye eşleyeceğine göre o halde burada x'i c'ye eşler. Burada 2x'i c'ye eşler. Burada 3x'i c'ye eşler ve burada da f fonksiyonu 4x'i yine c'ye eşler. Böylece 4c eşittir 20'den c'yi 5 olarak elde ederiz. O halde f fonksiyonunun tanım kümesindeki bütün sayıları 5'e eşlediğini anlıyoruz ki böylece bize sorulan f1 değerinin de yine 5 olduğunu elde etmiş oluruz. Fx doğrusal fonksiyondur. Olduğuna göre f2 kaçtır? Fx doğrusal fonksiyon olduğuna göre kuralını ax artı b olarak ifade edersek bu eşitliği aşağıya aldığımızda o halde fx yerine ax artı b'yi yazabiliriz. Artı f2x'i elde edersek bunun için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2x yazabiliriz. Böylece f2x a çarpı 2x artı b olur. Bunu da 2ax artı b olarak yazabiliriz. O halde artı f2x yerine de 2ax artı b yazıyoruz. Eşittir 6x artı 12. Ax ile 2ax'i topladığımızda 3ax artı artı b artı b de artı 2b oldu. Eşittir 6x artı 12. Böylece eşitliğin sağlanması için x'li olan terimlere baktığımızda burada 3ax, burada 6x'i görüyoruz. Bunların katsayıları 3a ve 6 olduğuna göre 3a eşittir 6 ve x'li olmayan sayılara baktığımızda 2b ile 12 görüyoruz ki bunları da eşitlediğimizde buradan da 2b eşittir 12 olur. Buradan a'yı 2 olarak elde ediyoruz. Buradan da b'yi 6 olarak elde ediyoruz. Böylece fx fonksiyonunun kuralını fx eşittir a yerine 2'yi, b yerine de 6'yı yazdığımızda 2x artı 6 olarak elde etmiş oluyoruz. Bize f2 sorulduğuna göre x yerine 2 yazarsak 2 çarpı 2 artı 6'dan 4 artı 6'dan f2'nin değerini 10 olarak elde ederiz.